Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün fotoğraflar, çok güzel fotoğraflar yakalayacağız. Evet, bugün gerçekten bayağı güzel fotoğraflar yakalayacağız. Az önce duyduğunuz sesler filmden geliyordu. Şimdi sessiz bir yere geçtim. Bugün öyle güzel fotoğraflar yakalayacağım ki ben daha önce bayağı yakalamıştım. Yani facecam başlatamıyorum. Başla. Facecam başlatamıyorum ama neyse. Böyle oyun. Rastgele böyle oynadım. Bak bir tane yakaladım. Bu pek güzel değil. Uy! <laughs> Çok güzel bu. Uy! Hemen fotoğrafını çektim. Ben bayağı güzel fotoğraflar yakaladım. Daha önce. <laughs> Arkadaşlar çok güzel fotoğraflar yakalarım ben. Çok da komik. Ben hem çok komik hem de çok güzel fotoğraflar yakalarım. Bir tane daha yakaladım. Bu da güzel. Fotoğraf yakalıyorum ya. Orada en iyi 4 enerjik yıldızlar. Ay şey. Artık öyle bir kanal yok. Bunun nedenini söyleyeyim. Medine ile Ozan, ben bir de Kemal. Baba. Neyse. Arkadaşlar babama fotoğraf göster. Bugün cuma değil. İlk. Bugün cuma mı? Acaba bugün Yeah. Uf, erkek. Yeah.
Hadi. Gah bili bili bil bili bil. <laughs> Öyle bir şey var böyle. Onun adı. Bakın bacım burada ne gördüm. Doberman. Gah bili bili bil bili bil. Bil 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 bili bil diyor. Aha bir tane daha yakaladım. Oho! Abi çıkan şu mavi mavi çıkan incecik çizgilerin ortasına baktığımızda sanki böyle sonsuza kadar gidiyormuş gibi. Şimdi bunu da çekeceğim. Böyle şey gibi. Neyse. Kara delik gibi bir şey. Elek delik. Elektrik delik. O benim bayağı param var ha. Arkadaşlar. Şimdi ev şeyine bastım. Arkadaşlar. Şimdi biraz korkunç fotoğraflar yok, korkunç fotoğraflar yakalamayacağım. Şimdi yeni şeyler yapacağım. Gördüğünüz gibi şimdi şunu açalım. Açalım. Aç abi. Bakalım. Şöyle şimdi. Açtık. Güzel. Abi. Eskiden şu Ankara'nın yazan şey var ya. Bir de kart var ya. Onda eskiden bedavaydı. Abi. Laterne merak ettim. Laterne acaba ne işe yarıyor? Ha tamam, mobizen şeyini yerini değiştirmeyeceğim. <laughs> Ama ben onunla direkt öldürürüm. Arkadaşlar videoyu biraz kısa yapabilirim. Şu anda 5 dakika oldu. Bir 7 dakikalık çekeceğim videoyu. Ve arkadaşlar son bir tane daha fotoğraf çekeceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Şimdi Son fotoğrafı da çektim. Arkadaşlar, hepinize bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.